Koş koş koş. Spike'a koş koş. Koş. Onu silahını da al, onu silahını da.
Son 30 saniye.
Onu silahını da. Al. Al charger'ını. Al onu. Heh, yok. Öldür.
Bakalım bu sefer nasıl olacak. Sagi alabilir miyim?
Tabii.
Eyvallah. Yaşlar kaç arkadaşlar?
17.
Ha daha iyi dedi. Ben 36 yaşındayım. Ben baştan söyleyeyim de.
Oo, Allah.
Ama ona göre bana küfür etmeyin abi. Kapatamıyorum da sesleri. Şimdi bunu dememin nedeni hani sesleri kapatamıyorum.
Kalmanın daha iyi yolları da var Reyna.
Biri bana küfür etti mi sonuna kadar dinlemek zorunda kalıyorum. Baştan yaşımı söylüyorum. Hani
Bununla nasıl yaşayacağım şimdi?
şey etmeyin diye içinden. Anlaştık. Anlaşmadık mı? Beni yönlendirin. Nereye gideyim?
İşte beraber takılalım ya.
Olur. Peşindeyim.
Saldırıda olduğumuz.
Mikrofon yok mu?
Var.
E konuş.
Konuşuyorum.
Oy. Ben bombayı alayım mı?
Al.
Çoğunlukla bana hep şey demişlerdi. Amca sen Sage oynuyorsun. Sen bombayı taşıyacaksın diyorlardı.
Öyle kanka.
Ama niye ben çözemiyorum? Geldi. Ares silah değil mi?
Abi, silah.
E niye bu kadar şey diyorlar?
Tarıyor ya onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya yasak olsaydı oyun koymazdı. Riot koymazdı.
Ya Odin mesela, hadi Odin çeksen Odin biraz kolsuzluğa giriyor. Ağlamaya giriyor. Zevki çıkmıyor Odin çekince.
Bilmiyorum, bence Odin tam hani herkesin işi değil. Ben Odin misal kullanamıyorum. Olmuyor. Sıkıyorum sıkıyorum adama gitmiyor. Adamın resmini çiziyorum arkasına. Sonra herkes gülmekten yerlere yatıyor. Amca sen bir de Odin çekme diyorlar. <laughs>
Komik mi lan bu? He? Şu anda kendini çok mu komik zannediyorsun lan? Vallahi sana bıçağı sokarım, vallahi bağırsaklarını ortalığa dökerim senin ha. Ağzını burnunu dağıtırım.
Arka.
İndiril bakalım.
Abi savunmada Odin çekiyorsun.
Efendim. Ben çekmesem ben fotoğraf çiziyorum.
Ya şey yap, adamın direkt mesela kafasına sıkma yani. Adamın vücudundan biraz sıkmaya başla ki sekecek zaten.
Ulti var, haberiniz olsun.
Eğer
Anladım. Bombaya vuruyorum. Gelin gelin. Aha bitti.
Hepsini vurduk. Ben vurdum.
Oo helal size. Yine az vurmamışım ben de. Normalde bu kadar vuramıyorum ben. Yok artık.
Abi yine aynı taktik yapalım.
Tamam, ben girmeye çalışayım o zaman.
Bu benim ilk oyunum ha. Bundan önce hiç oyun oynamadım ben.
Vallahi.
Allah Allah. Bir tanıdığın hesabı falan mı?
Ha, ben... Efendim? Ha yok, o oyun olarak Valorant ilk defa, yani ilk oyunum.
Senin hesabın mı bu? Ha.
Phoenix kanka ismin ne?
Hayatımdaki oynadığım ilk oyun. Oğlum oynamak istemiyoruz.
A gidelim ha.
Hani vurmayalım diyoruz.
Ya.
İstemeden vuruyoruz.
Silah, Phantom şey falan.
Demek demir elosu böyle bir şey. İstemeden vuruyoruz. Bu arada benim rankımı merak edenler olursa aranızda hani aşağıda yorumlarda bir tahminde bulun.
Ben de öyle çok da şey değilim zaten. Yeni ben.
Bir sonraki videoda rankımızı şey deriz, açıklarız. Ay adam beni bir seferde nasıl vurdu? Benim oyun biraz eski ya, bazen bir renkler falan gidiyor.
Yok lan yok.
İyi savaş.
Orada orada orada.
Bir düşman kaldı.
Helal. Bak onun silahını al. Onun skinini. Onunkini al. Reis.
Bu nerede? Nerede bu?
Bak. O şeyin koş koş koş. Spike'a koş koş. Koş. Onun silahını da al. Onun silahını al.
Son 30 saniye.
Onun silahını da al. Al. Al charger'ını. Git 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 git. Git koş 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 koş. Koş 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 koş. Oraya bir duvar çek. Bak şurada pusmuş solda solda.
Bariyer kuruldu. Spike
Al onu. Heh, yok. Öldür.
Tabanca.
Öldür, maç bizdeydi.
Oo, ho, ho.
Adam can bas kendine, can bas.
Can basayım. Basıyorum, basıyorum.
Zaten ha bak.
Oh.
Değiştiriliyor.
O heyecanlandım ya.
Bak sikin. Helal.
Bir düşman kaldı. Buna mecbur.
Geçen bir oyunda birisi bana aşırı şekilde kızıp bana şunu söylemişti. Oyun bilgin sıfır amca demişti. Bunu hani
Onlara ne diyeceksin biliyor musun? <laughs> Siktir git.
Aynen öyle değil.
yani nasıl öğreneceğiz bunu? Hani belki doğru.
Onun oyun bilgisi sıfırdır.
Ya
Sen takma. Mal o. Önüne bir bok zannediyor.
bak mesela şu an birincisin. Ben de 16 kilo yani.
A B B.
Son düşman temizlendi.
Bu mu?
Çok güzel.
Ha, oydu.
Oğlanın bir şeyi var. Arkadaşı var. Radiant.
Oğlum mu var abi?
Oğlum var.
Kaç yaş?
Kaç yaşında? 15.
Spike A'da düştü.
Vay abi.
Ha,
Baba diyor sen diyor daha çok oynaman lazım diyor.
güzel.
Easy.
Yolum daha çok uzun.
Abi sen nasıl 15 yaşında çocuğun var ya?
36 işte. 15, 21.
Erken evlenmişsin.
Evet. Görücü usulü.
Ben 30 ben anca 30 yaşında evlenirim.
Ya bilmiyorum ben şimdi şu bu yaşlarda evlenmiş olsam, bu yaşta çocuğum olmuş olsa hani 60 yaşına denk geldiğinde çocuğum 20 yaşında olacak.
Bu yaş çok şey ya. Çok fazla da 29 iyidir ya, 29-30.
Bir oyunda enti ne demek diye sordum.
Benim ayağım birbirine.
Çocuk dedi ki İngilizce nazarlık olsun demekmiş bu.
Entry şey. Hücum abi, atak.
Ha, hücum mu demek enti?
Atak ya, entry. Entry karakterleri oluyor böyle.
E tamam. Ya yok şey misal ben şey diyorum, atak ediyorum, tamam mı?
Hücum.
Ölüyorum, sonra kalıyorum. Ölüyorum. Adam bana enti diyor. Hani o zaman atak mı demiş oluyor?
Ha, entry.
Daha
Ha, ölüyorsun sana şey. Bunu ben de bilmiyorum. <laughs> Seyit Can var mı?
canı kendime bastım.
Yapma be.
Aa, mermi bitmiş.
Ya.
Geçmiş, elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Ya 23 vurdum.
Evet.
Vurmak istememe rağmen 23 vurdum. Ama işte takmayınca da olmuyor. <laughs>